Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere heh, demin Minecraft videosu çektiğim için ha biraz Minecraft'a gidiyor. Nasıl yapılır rehberi çekmeyi düşündüm. Ve ilk önce şu Windows yedi Starter'da soktuğumun arka planını değiştirmek için göstermek istedim. Windows yedi Starter kullanıcıları için, benim için. Yüklüyorum şu an. Google'a Windows yedi Starter Windows Back, Background Changer yazıyorsunuz. Tam indirden indiriyorsunuz. bir megabayt. Yanlış şey mi indirdim lan? Yok. bir megabayt. Çalıştır. Hayır. Hmm. Bu şey açıldı. Ve yanlış şey indirmişiz. Evet. Maalesef. Starter Wallpaper Changer indirmişiz. Background Changer indirmeyecek, indirecektik. Yanlış şey indirmişiz. Şu an Camtasia'dan indiriyorum. Arkamda yağmur durmuş. O yüzden sesler böyle geliyor. Arkamda yağmur. bir dakika elli bir saniye. Şunu biraz kısayım. Sesi. Tamam. Böyle daha iyi. Bunu açıyorsunuz. Evet. Her boka evet. Next. iki megabaytmış. bir megabayt değilmiş, iki megabaytmış. Start. Ve bitti. Next. Şunu altı alayım. Artık burada bu ne lan? Bende bu çıkmıyordu. Ha, İngilizce. Hayır, İspanyolca değil, İngilizce. Hı.
Evet deyin ya da hayır deyin. Gördün lan, ne yaptın? Arka planımın arka planımın içine ettin orospu çocuğu. Evet, gördüğünüz üzere. Bak, Parselenoziye. Nasıl okunduğunu da bilmiyorum. Şimdi. Aha, vallahi videom yayınlandı. Artık kapatabilirim. Buraya benim arka planım olan kitaplık yazın. Burada bir arka plan çıkar, ben onu kullanıyorum. Ah, elim acıdı. Bulabilirsem ben hemen videoyu durdurayım. Bir bulamadım amına koyayım. Acaba bunu mu yapsam? Güzel. Ama benim eski arka plan çok güzeldi ya. Buluruz, buluruz. Onu buralarda bulmuştum. Ben bunu yapacağım kardeş. Bu güzel. Ha. Aa, tabii. Paint. Bu ne lan? Bende niye böyle şeyler yok? Paint'te düzenlemeden olmaz. Ama Paint her şeydir. Masaüstü. Buradan bunlar da anlatmaya gerek yok artık da. Ben video çekiyor muyum? Evet. Şunu büyütek bari. Ya da eski halinde kalsın. Olur mu ki? Diğerinin görünüş daha güzeldi ama. Yani diğer önceki daha güzeldi. Söyleyeyim. Bulabilirsem onu yaparım. Sonraki rehberlerde görürsünüz. Çünkü sadece rehberlerde filan masaüstünü çekiyorum. Steve değilim lan ben. Trollüm. Şura gerekliler olsun. Değil mi? Video programları. Tamam. Kaydet. Ya da aynı şekilde kalsın ya. Kaydet. Tamam. Personalize. Hayır. Hayır. Evet hadi.
Bir şey olmadı değil mi lan? Tamam. Hah. Desktop background. My library. Browse. Ya tamam lan tamam, bu ne? Hayır. Habire çıkıyor bu hata. Bunu indirdim. Bu soktumun hatası çıktı. Ha hay hay hata. Lan bu ne lan? Çok büyük. Ben bir bir şeye bunu ben nasıl düşünemedim? Artık bunu yaparız da. Ya o kitaplık resmini istiyorum lan. Evim olsun öyle kitaplık yaptım. Evim var zaten. Sokakta çekmiyorum ya. Şu güzel olur mu? Şöyle gitsen. Ya ben hemen düzenleyip geliyorum. Ya yedi dakikayı böyle çaldım lan. Aa, buldum. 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 Yeah. Yeah, budur ya, budur. Buldum. Yeah baby. Oh yeah man baby. Buldum, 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 buldum. Oh yeah. Buldum, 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 buldum. Vallahi de buldum. Vallahi de buldum. Vallahi buldum. Dum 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 dum. <laughs> Baba Özcan buldu mu bunlar? Koydu mu koyar. <laughs> Bir text. Şuraya oyunlar. Buraya oyunlar koyacağım. Oyunlar. Şöyle. Oyunlar. Programlar. Hemen şuraya bir ok. Paint seviyorum. Hayatı yaşıyorum. Klasörler. Nerede piç? Orospu çocuğunu bu.
Klasörler. Olmadı. Birazcık daha büyük olması lazım. Klasörler. Aa, olmuyor. Yuh, kim bunu kırk sekiz yaptı? Ben. Hala kırk sekiz. Herhalde mouse kırıldı. Şuraya da özeller. Özeller. Oh yeah, özeller. Oh yeah, özeller. Oh yeah, özeller. Oh yeah. Şuraya da çöp kutusunu koyarız. Çöp. Kaydet. Oh yeah, kaydet. Oh yeah. Lan hayır. Hayır. Orospu çocuğu. Deme bana. Bir de P N G resimler olmuyor. Onu söyleyeyim. Olmadı mı? Oldu. Aa, şimdi ben bunu bir saatte düzenlerim. Ben bu arka planı siksen düzenleyemem ki. Bu ne? Çok pis. Hmm. Buna hizalamayın ki arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle koyabilirsiniz. Bitişik bitişik. Şöyle. İlk önce şu çöp kutusunu buraya koyalım. Bari. Tamamdır. Düzenledim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Takipte kalın.